Yıldız puanıyla mega kutu açılımı yapıyoruz. Arkadaşlar bugün mega kutu açılımı yapacağız. İlk baştan ee, mega kutu açacağız. Hangi karakter istiyorum arkadaşlar? Bea ve Crow. Sesini biraz açayım. Çok az açacağım çünkü benim sesim çıkmıyor. Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Abi beş nasıl yazıyor ya? Şansa bakın. Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Abi hep beş yazdı. Arkadaşlar Supercell çok adaletsiz. Ben hemen şunu on beş rütbe yapayım arkadaşlar. Sizle de biraz sohbet edelim. Nasıl altı yazmadı ya? Yine kuşlar. Arkadaşlar bu arada neden çıkmadım bilmiyorum. Bugün şanssızım büyük ihtimalle. Neden çıkmadı? Arkadaşlar bayağı üzüldüm bu arada. iki mega kutu açtım bakın. Hiçbirinden bir şey çıkmadı. Ve karakterim de on dokuz arkadaşlar. Ya üzüldüm, niye çıkmadı ki? Arkadaşlar en azından Brawl Pass alacağım. Ondan bari bir şey çıksın. Zaten ondan mecbur çıkacak şey. Bir tane karakter. Abi öldürme yeter ya. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ezan okundu da arkadaşlar.
İki mega kutudan hiçbir şey çıkmadı. Vay be. altmış dört arkadaşlar. altmış dört, yetmiş dört, seksen dört, doksan dört. otuz altı kupa kaldı. Neden olmadı? Çok merak ediyorum ya. Üzüldüm ama. Supercell yaptığın çok ayıp. Bu arada arkadaşlar bakın iki mega. Hadi bir iki falan olsa neyse ama pardon. Bir tane olsa neyse derim. Beş geldi derim ben, bilmiyorum ya. Ben şansımı da zorlamış olabilirim. Her zaman bir şey çıkıyor. İnternet kalkıyor. Kapatamam. Hiç veremediğim var ya. Bu arada benim için Poco iyi karakter. Ama süper hesabı ben nasıl alayım ya? Arkadaşlar bu arada şansımız bir doksan iki falandı. Ee, bakacağım. Neden bir şey çıkmadığını da çok merak ediyorum bu arada. Arkadan gidip vursam mı? O mutlaka buradan geçecek. Ben onu alırım. Ya da Piper seçilir mi be? Tamam sen gelsin de ben seçerim mesela. Oynamayı bilmiyorum ama ben keskin nişancı seviyorum arkadaşlar. İnternet gidip geliyor, kusura bakmayın. altı kişi var. Ve herkes pusuyor. Ben de kaçayım bari. Aha biri burada. Onu deminki zaten.
Arkadaşlar moralim bozuldu ya. Neden çıkmadı ki?
I'm bailing.
Ya senin neden tutup beni öldürüyorsun? altmış yedi, yetmiş yedi, seksen yedi, doksan yedi. otuz üç kupa kaldı arkadaşlar. Büyük kutuyu da açacağım ben.
Let's get this party started.
Ben yıldız puanlarını biriktiriyordum. Ama bugüne şanstı. En azından şans arttırdık. Ona bakın arkadaşlar. Belki efsanevi çıkacak. Ben batıl inançlara göre öyle diyorum. Ana babanın dedenin çeli. Bu arada benim yanıma uçacak. Bravo. Arkadaşlar isterseniz ben durdurayım, büyük kutuyu açarken oynayayım. Bir dakika, şu maçı da sizinle tamamlayayım.
Like whatever.
Tamam arkadaşlar, üçüncü olduk. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Ee, ben büyük kutuyu alırken size göstereyim.
No time, gotta move.
Arkadaşlar yeni hesabıma geldim. Burada hemen şey yapayım. Burada da bin point alayım. Ee, ve burada da bir tane büyük kutu açayım. Burada da Max'im vardı. Bu maçta tamamlayayım. Büyük kutu açarken göstereyim ben size. Arkadaşlar ben bir tane maymun oyunu oynuyorum. Büyük ihtimalle ondan mesaj geldi. Ya yanlış aksesuar seçmişim.
Need more energy drink.
Oo can gitti, can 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 can. Aslında elime hızlıca gidip ee,
Free energy. Need more energy drink.
yapamadım ya. Bayağı üzüldüm. Hem Gale ölme, Gale ölme, Gale. Gale yapacak. Hadi Gale, bravo. Yes. Bayağı iyi oynadı.
Three, two, one, blast
Gale bravo. Geldim Gale.
Hadi hadi yaparsın. Gerçi bu maç almasak da olur. İkinci şu an. Ama alalım. Yanına gelecek. Sağdan yanına gelecek. Tamam, Mortis de aldı. O arkadaşlar yemin ederim ki bayağı şaşırdım. Neden o oradan şey oldu onu anlamadım. Bayağı üzüldüm bu arada. Bu video biraz uzun sürecek. Ben bunu yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ee, biraz kastım buna kupa. Ve şimdi ölmeye gidiyorum. Şimdi kutu açacağız. Bildiğiniz gibi devam ediyoruz. Mega kutulardan hepsinden beş yazdı. Aa, bu arada alabilirmişim. iki yüz jeton kazandık. Kuşlarım yeni ötüyor, kusura bakmayın. Evet, tam beş yüz oldu. Arkadaşlar şansımıza bir bakalım. Ee, öyle bir şey. Abi yine bir şey. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bakın şansa bir daha bakalım. Hep duruyor. Siz eski videolarımdan da bakın. Videoda neredeyse hiçbir şey çıkarmadım bu hesapta. Neredeyse. Bir de karakterime bakın arkadaşlar. on dokuz ve beş bin kupa çok az. Bakın. Bir de şu da benim şu da benim hesabım arkadaşlar. Kim ya? Bir dakika arkadaşlar. Bunu da bilmiyorum. Bunu da kaldır. Tövbe tövbe, böyle bunu kim yapıyor abi ya? Bu hesap kimsede de değil. Tomar yedi yüz elli üç. Bu benim kendi hesabım. dört bin sekiz yüz kupa ve yirmi dört karakter var. Bu şans büyük ihtimalle Max var, Gale var, Amber var. Ne diyeyim, B var. Neredeyse her şey var. Bende Rico, Penny bile yok. Bakın Rico ve Penny bile yok. Dodo ya, bunu istiyorum ya. Ya da bak. Hadi bir kez deneyek arkadaşlar. Leonları, Leon olanlar bir yoruma yazsın. Efsanevisi olanlar bir yoruma yazsın arkadaşlar. Bu arada bakan tutmuş. Uuu, jet hızında.
This?
Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum ya, Leon'u.
No way!
Tak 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 biçiyor. Mesela dört bin canlı biri normal bir candır. Onun yanına gidiyoruz. Görünüyor. Tak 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 tak. O da bize vuruyor tabii ki.
What's this?
Gidiyoruz tak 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 tak. Tabii o da bizi öldürebilir.
Invisibility!
Kaç saniyede doluyor diye bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Çok yavaş doluyor. bir. Ama çok hızlı öldürüyor be.
This?
Ben seviyorum arkadaşlar ya Leon. Hadi bir kez bir de şunu öldürelim.
Invisibility!
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Ben ona şaşırdım ya. Efsane bir çıkacak mı acaba? O yüzden mi vermiyor Supercell? Hadi ya, videoyu da kapatayım arkadaşlar. Çok uzadı. <laughs> Hadi.
Time to brawl!
Tamam. Surge'um var. Surge sevmiyorum ben. Colette versin. Yeter.
Don't touch my scrapbook.
Colette çok iyi ya. Çok seviyorum. İyi vuruyor. Lou da iyi vuruyor. Gale da iyi vuruyor. Surge de iyi vuruyor. Ya tüm karakterler iyi vuruyor. Ben Sandy sevmiyorum. Bir de mister P. Mortis. Wow. Arkadaşlar görüşmek üzere. E, doksan taşımız var. Onu yüz yetmişe tamamlayacağım ve para da yatıracağım. Size söz verdiğim gibi ben Brawl Pass alacağım arkadaşlar. Bir veya bir buçuk hafta içince. Söz veriyorum. Görüşürüz. Bay bay.